Fuck that, this is dirty.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. IWIDCLAWS CW kanalındayız arkadaşlar. <clears throat> Kanaldan bilgi vereyim size. Kanal yeni açıldı arkadaşlar. Kanalımızda bilgisayar üzerinden ve Android platformu üzerinden oyunlar gelecek. İlk başta Minecraft ile başlayacağım. Sizlere ev yapımlarını göstereceğim. Mod yapımlarını göstereceğim. Android'de de birçok oyun beraber çekeceğiz. Mesela Most Wanted'ın serisi gelecek bu arada. Happy Wheels gelecek. Agario gelecek. Birçok oyun gelecek. Tabii ki sizin bize destek olmanız için kanala abone olmanız lazım. Abone olup videoları beğenirseniz daha fazla video gelir arkadaşlar. Ben boş olduğum zaman video çekeceğim zaten. Günde 2-3 tane video çekeceğim boş olduğum sürece. Ve bunu sizlere her gün paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki isterseniz Skype üzerinden muhabbet edebiliriz. Ya da YouNow'da yayın yapabiliriz arkadaşlar. Bu da böyle bir duyuru videosuydu. Tabii ki yavaştan video çekimlerine başlayacağım. İlk başta bilgisayardan gelecek. İsterseniz tabii ki ilerledikçe Most Wanted videosu çekeceğim. Need for Speed Most Wanted telefondan gelecek arkadaşlar, Android'den. Bunun dışında anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Kanal intromuz zaten var. Başka bir şey gerek yok diye düşünüyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.